Kendini tanımak ile başarılı olmak arasındaki ilişki nedir? Eski kendini tanı öğüdü güncelliğini kaybetmemiştir. Eğer yeteneklerinin ve olanaklarının neler olduğunu, kim olduğunu bilmiyorsan, faydalı bir işi planlaman mümkün olamayacaktır. Yeteneklerini bildiğinde kendini sana ve diğerlerine faydalı bir eylemde bulunacak şekilde eğitmelisin. Yalnızca karşılığında alacağın ödül için değil, kendi yararlılığını doğrulamanın tatminini elde etmek için giriştiğin tüm işleri iyi yap. Elde etmeye başladıklarınla uyuşmayı bilirken daima yüksek bir randıman payı arayarak asla bunlarla yetinme. Sana zor görünse de sorunların seni ezmelerine asla izin verme. Aksine çözümleri ve çıkışları bulmak için hayal gücünü zorla. Zorlukları iraden ve zekan için deneyler olarak algıla. En kötü durumda bile yeniden başarmak için başarısızlıkları yeni fırsatlara dönüştür. Fırsatlardan yararlanmayı bil. Hay- hayat fırsatlarla doludur. Ama kapalı gözlerle yaşarsan onları keşfedemezsin. Eğer kendi çelişkilerin içerisine hapsolur ve sürekli olanlarla uğraşırsan, ulaşılmak istenen labirentin sana sunduğu binlerce kapıyı küçümseyerek enerjini kaybeder ve bu kısır döngüden çıkamazsın. Diğerlerini anlamanın en iyi yolu olan sevgiyi sürekli kendinde dene. İnsanın kendisini hoşnut hissetmesinin en iyi yolu olan neşeli ve cömertçe diğerlerine yardım et. <clears throat> Yaşamın anlamını ara ve kendi yaşamının anlamını bulmaya çalış. Kendiliğinden hiçbir şey olmaz ve yanıt yalnızca yanıtları fetihten emin olanın cesareti ve bilgelik ruhu ile onları takip edenlere sunulur. Yaptığın her şeyi gün be gün iyileştir. Seni çevreleyen her şeyi sıkılmadan iyileştir. Bulunduğun her yere, tüm köşelere güzelliği yerleştir. İçine ve dışına.
Kim bu kadar az anahtarı uygulamada başarılı olursa, tatmin olma insanların besini oldukça kendinden emin, hoşnut bir insan olacaktır. Bunları başaran bir insan gerçekten bir galiptir.